Bir an önce buna devlet mi bakıyor, buna deniz işletme mi bakıyor, kim bakıyorsa baksın, buna bir önlem muhakkak alınması. Çünkü bu böyle giderse yola kadar gelir. Biz Karasu'da yaşıyoruz, biz başka bir ülkemiz yok, gidecek yerimiz de kalmadı. Ama biz bu denizin bu şekil buraya gelmesi, biz yirmi senede bu Karasu'dayız, yirmi senede ilk kez böyle bir şey var. Buna gerçekten de devlet olarak ya dalga kırar yapacak, ya buraya perde beton çekecek, yoksa bu yola kadar gelir. Bu buraya da kalmaz, yolu da geçer böyle giderse. Bu böyle devam etsin. İki gün önceki dalga olsun yola kadar gelmişti şimdiye kadar. Şimdiye kadar gelmişti. Bu bugün burası olur, yarın öbür taraf olur, yarın küçük boğaz olur, öbürsü gün yeni mahalle olur. Yani bu neticede böyle gidecek bu sınır. Bu fay hatları gidecek. Deprem diyorlar ya, depremden daha beterdir bu. Su durmadan geliyor. Karasu'nun bu Küçük Boğaz bölgesi, Akkum dediğimiz bölge burası. Bu su böyle vurdukça bak buradan iki gün içinde elli metre, elli metrenin de üstünde bir kayma var bu tarafa.
Son yirmi senede ilk defa bu sahilleri böyle görüyoruz. Bu herhalde bir tehlikeli durum. Yani bunun bir önlem alınması gerekir. Bu böyle gitmez. Biz seneler gitmiyor, ta elli metre ileriden yürüyorduk. Ben yirmi senedir her gün burada devamlı yürüyorum. İlk defa bu sene böyle görüyorum burayı. Bunun artık yetkililerin bir önlem alması şart.
Taş atmak istiyorum buraya. Doldurmak istiyorum, belediye doldurtturmuyor. Bu belediye sadece bu sahile çalışıyor. Bu belediye Karasu'nun içine çalışmıyor. Bu belediyeden hiçbir şey beklemiyorum. Diyeceklerim bu kadar. Kaderim neyse yaşarım. Hiçbir beklentim yok. Böyle geliyor haberciler, çiziyor gidiyor. Bu bugünün değil. Bu bir aydan beri böyle serüven. Bunun önünde bir tane daha arsam var benim tapulu. Onu yedi, belediye öyle bakıyor. Önlem almıyor. Taş koyayım diyorum. Önünü kapatayım, kapattırmıyor. Şuraya dökmüş olduğum çakıla bile dokuz bin altı yüz lira ceza basmaya kalkıyor. Arabamla girme yerinde. Bana kapı vermeyen belediye. Ben hiçbir şey beklemiyorum. Hiçbir yardım da istemiyorum. Yıkılırsa yıkılsın.